Ben Berra. Olmadı. Tamam, böyle oldu. Kamerayı düzelttim. Şimdi annemin şöyle bir gözlüğü var. Bana verdi. Ben kullanmayacağım kızım, sen kullan dedi. Ya <laughs> bu arabam Dacia. Seviyorum çift kalem hoca. Öyle gözüktü bir tık, değil mi? Annemi kırmamak için şunu şöyle sokuyorum. Böyle. Hayır. <laughs> Hayır, kırmak zorundayım annesini. Neyse. Şimdi makyaj yapacağız. Havuzda ineceğim aşağıya. Ne olduğunu anlamadınız tabii ki de. Çünkü şimdi benim YouTube on beş dakikalık bir vid- on beş dakikayı geçen bir video kabul etmiyor. Ben ee, on bir dakikalık bir video yapmışım. elli altı saniye on bir dakika. Şimdi o videoda şöyle yani ben şey sanmışım. elli altı dakika on bir saniye. Öyle sandığım için o videoyu sildim. O part birdi. Bu da part bir olacak. Şimdi ben sitenin havuzuna gide-, gideceğim. Gideceğim. Aşırı bir yandım. Şöyle aradaki farka bakarsanız. Yani aşırı yandım. Şöyle bir tane kaş yapıştırıcım var. Şimdi makyaj yapacağım. Saat ikide havuza gideceğim. Şöyle bir tane mayom var. Şöyle. Altımda da siyah şort var. Göstermeye çok üşendim. Hadi ben makyajımı yapıp gelmeyeyim. Makyajımı yapayım. Şimdi. Bu arada ben dün hasta oldum. Evet. Çünkü ben... Aa, evet, anlatayım onu. Şimdi ben dün de havuza girdim. Dün de havuza girdiğim için ıslahım yani. <clears throat> Islak olduğum için de kurunmam gerekiyor. Şimdi eve geldim, tamam mı? Böyle havuzun artık ışıkları yandı. Saat sekiz dokuz gibi. Hava karardı. Uf. Hava karardı, ben de eve gittim. Üç kişiydik. Herkes dağıldığı için ben de canım sıkıldı. Ben de gittim eve.
Tamam, devam. Herkes eve gittiği için ben de eve gittim doğal olarak. Sonra ben eve gittim, tamam mı? Ee, saat dokuz sekiz gibi. Eve gittiğimde böyle aşırı üşüyorum bakın. Aşırı aşırı üşüyorum. Yani anlatamam. Sanki şey gibi. Üstümde crop, altımda şort. Ee, ama şey. Üstümde crop, altımda şort. Ama buzdolabının içinde gibisin. Öyle yani. Öyle bir soğukluk. Bir de esiyor. Islaksın. Eve gittim ben, koşa koşa gidiyorum eve. Bizim asansörde yapılıyor. Asansörde daha tamir olmadı. Şey diye dua ediyorum. Allah'ım inşallah. İnşallah asansör şeydir. Ee, çalışması bitmiştir. Tamir olmuştur diyorum. Bir dakika geliyorum. Geldim. Şimdi nerede kalmıştım? Unuttum. Her şeydeydim. Şimdi ben ıslam, doğal olarak kurunmam gerekiyor. Allah'ım dedim, inşallah asansör çalışıyordur. İnşallah asansör tamir olmuştur dedim. Ya buz gibi üşüyorum bakın, çok üşüyorum. Aşırı derecede üşüyorum. Bu arada tarak bulamadığım için bununla tarıyorum. Koştur koştur. Bir de üçüncü kat bu arada. Allah'tan beşinci, yedinci kat falan değil. Çok şükür yani. Ay şimdi asansör yok ya. Yedinci kattakiler ne yapıyor? Asansör şu an hiç kullanılamıyor. Merdivenlerde insanları çok yoruyor. Ama ben üçüncü kata çıkarken bile çok yoruluyorum. Herkes çok yoruluyor. Bir de benim sitedeki arkadaşım, yine aynı bloktayız. Beşinci katta. Yani asansör bozuk ya. Delilik. Çıkıp inmek delilik yani. Bildiğin delilik. Neyse. Şimdi de bizde şey var. İsmail abi. Havuzun ee, buranın yöneticisi herhalde. Evet. Herhalde. Saça bakar mısınız? Gözükmüyor ki kamerada da. Şimdi ben göstereyim.
O da şeyin yöneticisi. İşte sitenin yöneticisi, tüm sitenin. Bana dedi ki, benim bonem ikide bir çıktığı için bana dedi ki, canım kızım, ee, bone, boneni çıkarma havuzda, bir daha görmeyeyim dedi. Ee, seni seviyorum, sen bizim canımızsın, bir daha yapma dedi. Ben de tamam dedim. Tamam dedim. Öyle işte. Bu arada e, tam hatırlamıyorum. on abone falan olduk herhalde. Bakmadım çünkü bayağı bir oldu. Lütfen bana kızmayın. Abonelerini de bilmiyorsun diye. Çünkü ikide bir artıyor ki. Ee, öyle işte. Ha, bana dedi ya şey diye, boneni çıkarma diye. Ben dedim ki abi benim bonem kendisi çıkıyor. Ben çıkarmıyorum dedim. O da tamam dedi. İşte ben çıkıyorum tamam mı merdivenlerden. Yalnız konu değişimi yaptım. Türkçe hocası beni gebertecek. Eve gittim tamam mı? Üstüm mayolu, altım mayolu. Çok üşendim. Cidden çok üşendim. Yorgunum, donuyorum. Saat akşam. Yani gece değil Allah'tan. Ee, şimdi bu arada şu an havuzda kimse yok. Yani birileri geldiyse bilmiyorum. Bakıp geliyorum. Şimdi dediğim gibi İsmail abiyle iki çocuk var orada. Of, ben saat ikide gitmek istemiyorum. Annem diyor ki saat ikide gideceksin, biz evde değiliz diyor. Duyguları darmadağın anlayamazsın. Neyse ben ee, dokuz dakikalık bir video. Bu kadar yeter. Şimdi part bir bu kadardı. Yok. Bence tamam, part bir bu kadar değil. Vazgeçtim. Anıyı anlatacağım. Sonra part bir bitiyor. Bu hazırlanmaydı. Hazırlanma da pek hazırlanma değil yani. Aslında hazırlanacağım şimdi. Hazırlanıyorum da. Ben eve gittim. Aşırı üşendim bir şeyler giyinmeye. Çok üşendim bak, anlayamazsın. Açamıyorum allığı. Ters açıyormuşum allığı. Neyse. Ya da allık sürmeyeceğim. Maskara sürmüyorum. Tamam. Ben bir şeyler giyinmeye çok üşendim. Mont gibi bir tane bir şey aldım. Aşırı tüylü bir tane hırka. Mont yerine geçiyor yani. Ben kışın onu giyiniyordum. Mont yerine, çünkü ben mont giymeyi sevmiyorum. Ve yapamıyorum. Şu köklüden nefret ediyorum ha. Ay pardon, perçem. İşte öyle. Nasıl oldu? Güzel oldu. Giyinmeye aşırı üşendim. Yani yok, çıkarmaya aşırı üşendim. <laughs> Şu an çok komik gözüküyorum. Ama makyaj için değer mi değer. Şöyle yapayım. Böyle kolay. Tamam. Şimdi tabii ıslak yani. Ben de donuyorum. Gittim. Ee, uyumuşum ben. Uyudum. Ablam uyandırdı. Uyudum. Ablam uyandırdı. Sinir krizi yani.
Sonra işte ee, ablam beni öyle bir uyandırdı ki yani bir daha hiç uyuyamadım. Telefonumu almış yere koymuş halının üstüne. Ben diyorum ki telefonum nerede? O da diyor ki burada diyor. Ben de tamam dedim. Neyse. Hani ben üstümü değiştirmedim ya. Üstümü değiştirmediğim için hastayım. Annem bana bugün Doven'le aferin verdi. Ama ben yine de havuza gideceğim. Neyse, part bir bitti. Bitti. Canınız çok sıkılmış olabilir. Benim de çok sıkıldı. Artık havuza gitmek istiyorum ama saat ikide gideceğim.